Aleyküm sevgili dostlar, keçi severler. Bak ne buldum. Keçiler. Bunlar da keçisi mi diyorlar, tifti keçisi mi diyorlar, mifti keçisi mi diyorlar. Onu bilmiyorum. Ama genelde siyah, kara keçilerdir. Şu şekilde görüyorsunuz. Çoğusu hamiledir, çoğusu doğumu yapmış. Şu kuzu mu atmış acaba, doğumu yapmış onu bilemiyorum. Böyle Muş gibi yerlerde kış şartları zor olan memleketler keçi beslemek biraz zor bir iştir. Çünkü yerlerin sıcak olması gerekiyor. Yerler sıcak olmasa doğum yaptıklarında gedikleri falan hepsi ölüyorlar. Taş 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 taş. Tekeyi görüyorsunuz. Taş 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 taş. Taş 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 taş. Lö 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 lö. Taş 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 taş. Keçiyi gükki. Taş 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 taş. Taş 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 taş. Teke harika bir teke. Özellikle boynuzlar var ya. Çok harika bir şey. Diğer hayvanlar da faydalanmaya çalışıyor. Çalışıyorlar. Hayvanlara bak, kargalar, margalar falan. Hayvanlar, keçileri falan. Keçiler yününü alıyorlar. Herhalde yuva mı kuracaklar? Ne yapacaklar? Bir iki ay sonra hepsi yumurtlayacaklar. Şubat'ta bitti. Mart 1. Normalde sıcak iklimlerde 15-20 gün sonra hayvanlar yumurtluyordu. Ben hatırlıyorum güvercinler çünkü Mart'ın sonunda kesinlikle yumurtluyorlardı. İlk yavrularını da 20 gün sonra çıkarıyorlardı. Yani 20 Nisan'da falan Urfa'da yumurtalar yavru oluyordu. Onu ben çok hatırlıyorum çünkü ben de güvercin, bayağı bir güvercin besledim. Taş taş taş. Ani keçi zıbıl gibi kokuyor resmen o. Taş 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 taş. Ya ya ya. Ya. Ya ya. Evet. Keçiler, keçiciler. Bunları görüyorsunuz.
Keçiciler. Hayvanların yemekleri bu şekilde. Gel gel. Gel. Hemen diğer tarafa taşımaya çalışıyorlar. Ben onları bırakmıyorum. Bu keçilerin isimleri neydi bilmiyorum ama karışık mıdır artık? Şu keçi, bu da diyor ben keçiyim. Bu kuzu mu atmış ya arpa mı falan mı fazla yemiş. Arkası baya baya bir kirlenmiş. Bu şekilde. Böyle bunlar yemliklere giriyorlar ya, ben nefret ediyorum onlardan. Şu şekilde arkadaşlar. Keçiler güzel. Tek bir teke var ya. Bir teke neyine yetecek bunların? Bir teke nelerine yetecek ki? Onu anlamadım. Çünkü 200-250'ye yakın keçi var burada. Bunlara ne şekilde bir teke yetecek onu da bilmiyorum. Dur yanlış olmasın, bir tane orada mı? Yok. O da keçidir. Ha orada bir tane daha var. İki tane yine az. Bu suyu en az bir ona yakın teke olsun ki idare etsin. Orada bir tane var. Üç tane teke oldu. Üç tane teke görüyorum şu anda. Bu suyla üç tane teke çok az. Hele ki sünger münger yapıldığı zaman en az bir 15-20 tane teke olsun. O da sürüyü ikiye bölsün. O şekilde yetsin. Yanlış olmasam bilimsel olarak bildiğim kadarıyla söylüyorum. Her 7-8 tane keçiye bir tane tek olması gerekiyor. Eğer sünger falan yapıyorsanız. Öyle şeyler de duymuştum. Tam emin değilim. Veteriner falan da değilim. Tıkış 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 tıkış. Evet sevgili arkadaşlar. Keçi severlere gelsin özellikle bu. Bizi köpekler bekliyor. Köpeklere gideceğiz. Şu harika köpekler var. İnşallah onları bulacağız. Sevgili dostlar. Güzel bir bak şu şeyleri görüyorsunuz. 4, 3, 4, 4 aylık falanlar. O gıdıklar. Tek lo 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 lo. Tıkış lo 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 lo.
Ama bu soğukta keçilerin şey olabileceği, kızgınlığa gelebileceğini ben zannetmiyorum. Kızgınlığa gelse bile, ateşler yükselse bu soğuk hava kesinlikle ateşten düşürür. <laughs> O yüzden hani şey olacağını ben zannetmiyorum. Tıkış lü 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 lü. Tıkış lü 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 lü. Tek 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 tek. Tıkış lü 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 lü. Bakayım. Evet arkadaşlar, keçi severler. Keçileri görüyorsunuz. Ben şahsım keçileri pek fazla sevmesem de bilemiyorum. Keçiler bildiğim kadarıyla yerleri bayağı bir geniş olacak. Dağlı falan olacak. Bu şekilde keçi beslen, başka şekilde keçinin besleneceğini ben zannetmiyorum. Keçiden çok pis bir koku geliyor. Tekeden de doğrusu. Taş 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 taş. Taş taş taş. Evet dostlar, keçiler böyle. Bunlara ne keçisi diyorlar onu da bilmiyorum. Onu siz biliyorsunuz. Şimdi videomuzu buradan bitireceğiz. Ama çok harika keçiler de arada var. Gerçekten çok güzel ve harika keçiler de burada var. Ay ay. Bu da dişlidir. Daha belki doğum da yapmamış. Ya da yeni bu sene ilk doğumunu yapmış olabilir. Ya doğum yapmamış. Ama birkaç aya normalde sıcak iklimlerde bizimkiler 6. ayda mı 7. ayda mı hepsi tekeye geliyordu. Keçiler. Keçiler bir koku girdi mi hepsi tekeye geliyordu bizim orada. Burada bilmiyorum nasıl. Soğuk iklimde keçiler nasıl onu bilmiyorum. Evet sevgili dostlar. Keçiler böyle. 200-250'ye yakın bir keçi var. Yani ay ay. Gir git. Sevgili dostlar, bu keçi videomuzu burada sonlandırıyoruz. Keçi severler için bu videoyu paylaş çekiyorum. Onun için paylaşacağım. Şimdi dostlar, Allah kimin gönlünde varsa Allah onu nasip etsin. Allah'a emanet olun. Sağlık kalın. Sağlıcakla kalın. Dostum gidiyorum. Görüşürüz. Teke bak hele. Gidiyorum. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun dostlar. Son kez böyle bir tur alalım. Allah'a emanet olun dostlar.